Çünkü sekiz Temmuz iki bin on sekizde meydana gelen Çorlu Tren Katliamı'nda yirmi beş kişinin hayatını kaybettiği bu katliamdan sonra devam eden duruşmalardan birindeyiz. on dördüncü duruşmadayız. Dosyanın avukatlarından biri olan, e, Deniz Özen yanımızda. Deniz'den, e, dosyaya ilişkin son durumu aktarmasını rica ediyorum.
Merhaba. Ee, ya şöyle başlamak iyi olur. Az önce sen de söyledin, on dördüncü duruşma e, sekiz Temmuz iki bin on sekizde gerçekleşti Çorlu Tren Katliamı. dört yıl bitti, beşinci yılın içerisindeyiz. İlk başta herkes hatırlayacaktır, dosyayı takip edenler. Elimizde yalnızca dört tane sanık vardı. Bunlar en olabilecek alt düzey sanıklardı. Ee, görev ve sorumluluk düzeyleri minimum sınırda olan sanıklardı. Bugün gelinen aşamada dört yılın sonunda, beşinci yılda ailelerin ısrarlı mücadelesi sonucunda, e, T C D D birinci Bölge Müdürü ve Müdür Yardımcıları şu anda dosyada sanık olarak girmiş durumda. Hatta bunlardan bir tanesi Mümin Karasu bir ara, e, kaçma şüphesiyle tutuklandı. Bir buçuk ay yaklaşık tutuklu kaldı ve sonrasında tahliye oldu. Şimdi bu tabii ki elbette ki önemli bir gelişme. Yeterli mi? Değil. Bugüne kadar bütün sanıklar, e, dosyada aslında genel müdürlük düzeyinde bir sorumluluk olduğunu bize ima etmişti, işaret etmişti. Bilirkişi raporunda buna ilişkin sistematik sorunlardan bahsediliyordu. Genel müdürlük ve daire başkanlıkları düzeyinde sorumluluklara işaret ediliyordu. Ama bugün ilk defa çok önemli bir şey oldu. Bir tanık konuştu, e, bir tanık beyanı girdi dosyaya. Tanık Yasin Baba dedi ki, e, böyle bir menfezin tehlikesinin tespit edilmesi ancak genel müdürlük tarafından yapılabilir. Bu bir projelendirme gerektirir. Bu da ancak genel müdürlük, genel müdürlük, e, karar ve yetkisiyle olur. Şimdi bu ilk defa, e, bir T C D D yetkilisinin ağzından söylenmiş oldu. Bu kişi basit, sıradan bir tanık değil. Bu kişi şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları birinci Bölgenin, e, müdür yardımcısı. Yani doğrudan kurum içerisinden böyle bir itiraf gelmiş oldu desek yanlış olmaz. Dolayısıyla genel müdürlüğün, e, sorumluluğuna ilişkin artık hiçbir şüphe kalmamış durumda. İsa Apaydın'ın sorumluluğuna ilişkin aileler en başından beri söylüyordu. Hiçbir şüphe kalmamış durumda. E, Genel müdürlük yetkilileriyle ilgili daha önce bir takipsizlik kararı verildi. Şu anda Anayasa Mahkemesi süreci devam ediyor orada. Ama bugün itibariyle gördük ki onların da kaçışları yok. Zaten bildiğimiz bir şeydi bu. beş yılın sonunda dosya buraya geldi ama bir beş yıl daha beklemeye tahammülümüz yok. Artık bir an önce gerçek sorumluların sanık sandalyesine, e, oturmasını bekliyoruz, umuyoruz.
Peki, e, Deniz, sen de şimdi söyledin, Yasin Baba'nın ifadesi doğrultusunda, e, genel müdürlüğe doğrultulabilir, e, duruşma, e, yargılama aşaması diye. E, bunun nasıl yapılmasını bekliyoruz? Bir sonraki aşamada, e, bizim beklentimiz neler?
E, normal koşullarda, e, bugün giren tanık ifadesi yeni bir delil. Dolayısıyla takipsizlik kararı verilmiş olsa bile bu delil üzerine yeniden bir, e, soruşturma yürütebilir savcılık ya da mahkeme suç duyurusunda bulunabilirdi. Biz buna ilişkin bir talepte bulunduk ama talebimizi reddetti mahkeme. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nden bir, e, ihlal kararı çıkması gerekiyor. E, Ya da dosya kapsamında buna ilişkin yeni deliller de gelecektir. Şimdi mevcut sanıkların sorumluluk düzeyinin değerlendirilmesi için bir ek rapor alınacak, bilirkişi raporu alınacak.
Hı.
Burada da elbette ki genel müdürlüğe ilişkin, e, bir takım, e, kusur atıfları ve sorumluluklar tespit edilecektir. Ama Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararı vermesi gerekir ya da Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu yeni delilleri gözeterek dosyanın, soruşturma dosyasını tekrar açması gerekir. Olması gereken bu.
Peki iki bin on sekizden beri devam ettiğini söyledik. beş yıldır süren bu mücadelenin bir sonraki duruşması ne zaman?
on dokuz Temmuz, e, iki bin yirmi üçte bir sonraki duruşma, az önce bahsettiğim bilirkişi raporu, e, o tarihe kadar gelmiş olacak ve mevcut sanıkların, e, sorumluluk düzeyleri, e, netleştirilmiş, tespit edilmiş olacak. Ondan sonrasını hep birlikte göreceğiz.
E, ailelerle birlikte e, bizim de hukuk mücadelemiz devam edecek. E, devam eden duruşmalarda ve yargılama aşamasında e, Sosyal Hak T V'den takip edebilirsiniz.